Belediye, belediye başkanlarımızı da buraya alalım.
Görmedim, kimse kalmadı. Arkadakiler.
Mehmet Seyit Başkan. Son seçimlerde Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisi olmuş durumundaydı. Ee, en sevindiğimiz ve e, illerden biri de bize en yakın olan Adıyaman'ın uzun süre ardından Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilmesine çok sevindik. Ee, tabii Adıyaman, Malatya'nın e, gerçek anlamda kardeş bir şehri. İki şehir ekonomisiyle, sosyal hayatı ile iç içe iki şehir, e, iki kardeş şehir. E, bu bağlamda da komşu ilimizin e, belediye başkanı ağırlamaktan çok ayrı bir e, mutluluk duyduğumuzu belirtmek istiyorum.
Az önce başkanımız da söyledi. Adıyaman sonuçta Malatya'yla kardeş şehir. Bir elmanın iki parçası gibiyiz. Malatya'da çok sayıda hemşehrimiz yaşıyor ve Adıyaman'la Malatya'nın hem sosyal hem kültürel anlamda çok güçlü bir işbirliği var. Ve inşallah bundan sonra da bu güçlü işbirliği katlanarak, büyüyerek devam edecektir. Yanımda şimdi sol tarafımda Doğanşehir Belediye Başkanımız var. Diğer belediye başkanlarımız burada. Diğer belediye başkanlarımızın yönettiği belediyelerde de yine Adıyamanlılar var. Onlar da bulunduğu yerlerde hem belediye başkanlarımıza hem de kendi ilçelerine gerçekten katkı veren, üreten insanlar. Biz hep beraber hem Adıyaman'ımızı hem Malatya'mızı depremin yaralarını sarmış, yer yeniden ayağa kalkmış ve depreme dirençli kentler yapmak adına hep beraber çalışıyoruz. Ben bu konuda özellikle Malatya İl Örgütü'nün sahada yapmış olduğu çalışmaları da yakından takip ediyorum ve huzurlarınıza da teşekkür ediyorum. Bizim Adıyaman olarak milletvekilliğinden benim istifa etmemle beraber mecliste bir sandalyemiz azaldı ama biz buradaki Adıyaman'ın milletvekilliği ve meclisteki sesi olarak da halk olarak yıllardır bizim gerçekten sesimiz olan, çok kıymetli siyasette de bizim abimiz olan Veli Ağababa'ya bu sorumluluğu vermiştik. Veli Ağababa mecliste çalışacak. Biz de burada yerelde hep beraber çalışacağız. Kentlerimizi ayağa kaldıracağız. İyiye gidiyor. Morallerimizi yüksek tutacağız. Dayanışmayla biz bu ağır yükün altından kalkabiliriz. E, tabii bizim Adıyaman'da yapacağımız her türlü iyi iş şüphesiz Malatya'da da yankı bulacaktır. Ve Malatya siyasetini de olumlu yönde etkileyecektir. Tütünle ilgili de değerli arkadaşlar üzülerek belirteyim ki yani sorun devam ediyor. Bu sorunun çözümü konusunda parlamentoda Ee, kesinlikle ilgili yasada bir değişiklik yapılması gerekiyor. Yerli tütünün bu hapis cezasının kapsamı dışına çıkarılması lazım. beş bin altı yüz yedi sayılı Kaçakçılık Kanunu'nun yirminci maddesinde mutlaka bir düzenleme gerekiyor. Ben tabii parlamentodaki çalışma sürem boyunca çokça üstünde durduk, çokça dile getirdik. Bir türlü iktidarı kısmen adım attırdık, cezayı biraz düşürdük ama istediğimiz boyuta gelmedi. Bundan sonra da yine halk olarak, çiftçiler olarak bu işin takipçisi olup bu yasanın değişmesi, yerli tütünün önündeki tüm yasakların kaldırılması, üretimi serbest olan bir ürünün, bu toprakların tanığı olan, binlerce insanın ekmeği olan, aşı olan, e, bu ürünün serbestçe üretilmesi, tüketilmesi, pazarlanması konusunda yasalar çerçevesinde gerekli düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Bu konuda artık işi parlamentoda Veli Ağababa'nın omuzlarına bırakacağız. Yerelde de biz birlikte çalışacağız. İnşallah da düzeltilir ama bunlar düzeltmezlerse de yol yakındır. Kısa süre içerisinde sandık halkın önüne gelecek. Halkımız kendi tütün sorununu da, halkımız kendi tütün sorununu da, kendi ekonomik sorununu da, kendi işsizlik sorununu da, yoksulluk sorununu da çözecek olan iktidarı, yani Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanlığı ve hükümeti işin başına getirecektir. Biz ona da inanıyoruz.